Markette çalışan bir adam işittiği sesleri telefonla kayıt etmeye çalışıyor. Marketin içini kameraya kayıt eden adamın ensesine biri dokunuyor, bunu fark eden adam korkarak oradan uzaklaşıyor. Kamera kayıtlarına bakan adam gördüğü görüntüyle şok oluyor, izleyelim.
Come on out. You don't scare me. He's trying to mess with me. Ooh! Oh, shit.
Kamera kayıtlarını izleyen adam saçını birinin çektiğini görüyor. on iki yaşındaki kız çocuğunu kaybetmenin acısını cenaze töreninde haber muhabirine anlatan kadının kızının ruhu kameraya yansıyor. O korkunç görüntüleri izleyelim. Evin güvenlik kamerasına korkunç bir görüntü yansıyor. İnsana benzeyen bu şey kapının içinden geçiyor ve beyaz ışıklar saçıyor. Sizce bu ne olabilir? Yorumlarda mutlaka belirtin, fikrinizi merak ediyorum.